Baba canım sıkıldı. Birazcık dışarıya çıkabilir miyim? Çık oğlum. Ama dikkatli ol. Biri seni kaçırmasın. Tamam baba. Evet arkadaşlar. Babam izin verdi çıkmama. Neyse arkadaşlarımla oynayayım birazcık. Aha kanka bak Apple oldu. Pardon Melon orada. Selamun aleyküm. Aa Melon, ne haber kanka? İyi sen? Ben de iyi. Gelin oyun oynayalım mı birazcık? Olur. <laughs> Ben şimdi Melon'u ısıracağım. Lan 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 aa, bir şey beni ısırdı. Aa. Lan Melon bir tane fare seni ısırdı. Aa bacağım. Aa. <coughs> Hasta oldum. <coughs> Melon istersen bir hastaneye git tamam. <coughs> Hemen bir babamın yanına gitmem lazım. Baba, baba. Ne oldu oğlum baba, hasta oldum. <coughs> Beni ne olur hastaneye götür. <coughs> Tamam oğlum tamam, seni hastaneye götüreceğim, bekle. <coughs> Baba hasta oldum. Tamam oğlum tamam. Seni bir doktora götürelim tamam. <coughs> Hadi oğlum gidelim. Tamam baba. Ha birileri geliyor. Baba arabayla gitsek daha iyi olmaz mıydı? Yok oğlum yok yok, yakın zaten. Tamam baba. Şöyle. <clears throat> O selamun aleyküm. Selamünaleyküm. Doktor bey bizim oğlan birazcık hastalanmış. Ne oldu? Ne oldu ya evlat? Doktor amca beni bir tane ne küçük bir şey ısırdı. Küçük bir şey mi? Tamam gel yat şuraya. Tamam. Evet yattım doktor amca. Tamam. Allah bacağım koptu. Allah. Aa doktor amcanın bacağı koptu. La benim de bacağım koptu. Dur dur bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Tamamdır. Dur evlat, şimdi senin iyileşmen için güzel bir iğne yapacağım. Lan beyefendi siz bir çıkarmışsınız. Niye ya benim oğlum? Çıkın dedim. Lan tamam, ne bağırıyorsun? Allah'ım ya Rabbim. Tamamdır küçük olan. Şimdi sana bu kırmızı iğne yapacağım. Tamam ama ben iğnelerden biraz korkarım. Aa, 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 aa. Lan ne oldu bana? Lan baba, kendimi biraz değişik hissediyorum. Evet. Oğlum ne oldu sana? Evet, oğlunuz artık Deadpool oldu. Ne, Deadpool mu oldu? Evet. Oğlunuz artık sonsuza kadar Deadpool olarak kalacak. Ne? Deadpool oldum. Aa, oğlum Deadpool oldu. Baba bak Deadpool oldu. Aa. Şimdi arkadaşlarıma hava atacağım. Ha. Oğlum dur, nereye? Arkadaşlarıma hava atmaya. Deadpool'um ben. Deadpool geldi, çekilin bir önümden Spiderman. Bakın arkadaşlar, Deadpool oldum. Aa, Deadpool selam. Arkadaşlar ben Melon. Aa, Melon sen misin? Evet, evet kanka benim. Bak Deadpool oldum. Lan nasıl oldum? Ya biz doktora gittik. Doktor bana kırmızı bir iğne yaptı. Deadpool oldum. Ve artık ölümsüzüm. Ve mesela hasta olduğumda yenilenme özelliğim var. Kopmuş parçalarım tekrardan tekrardan yerime takabilirim. Oha! Lan ben de Hulk olmak isterdim ya. Ben de Batman olmak isterdim. Ha, Deadpool'um ben. Hep hayalim Deadpool olmaktı. Aa, çok güzelmiş. Neyse. Hey hey, çıkart bakayım paraları, çıkart. Bu bir soygundur. Hayırdır? He, ne oluyor orada? Olamaz, hırsız var. Hemen silahımı almam lazım. Çabuk çabuk. Hemen silahımı almam lazım. Hey, bırak kadını hırsız. Aa, selam küçük velet. Ha. Çabuk kadını rahat bırak, tamam mı? Ha, bırakmazsam ne olur? Senin işini bitiririm. Ya sen bir öl bakalım. Lan lan hiçbir şey olmuyor. Ha, Deadpool'um ben oğlum. Ben ölümsüzüm. Al bakalım. Aa. Aa, sağ ol evladım. Ne demek abla, görevimiz.
Evet. Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Eğer ki Deadpool olduğumu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bakalım, hoşça kalın ve bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.